Her gün 100 bin yeni şarkı yükleniyor ve sen o gürültünün içinden fark edilmek istiyorsun. Peki nasıl? Cevap: playlistler. Ama sadece şarkını değil, kendini doğru sunanlar o listelere giriyor. Spotify için en kritik zaman yayından en az 4 hafta önce. Şarkını Spotify Artist'e picked et. Pre-save kampanyanı başlat. İlk adım, seni henüz dinlememiş insanlara heyecan yaratmak. Metadata verilerin, tür, ruh hali, tempo, söz yazarı bilgileri. Her biri şarkının dijital kimliğinin parçası. Algoritmalar eksik veriyle seni dinleyiciye önermez. Doğru veri, doğru kitle. TikTok veya Reels'ta 15 saniyelik bir video seni 100 bin kişiye taşıyabilir. Ama içerik sadece ses değil. "Şarkımı dinler misiniz?" demek yerine "Bu şarkıyı neden yazdığımı bilmenizi isterim" diyerek başla. Mail yazarken kalbini koy. Çünkü sesini taşıyan şey duyguysa playlist'e girmeni sağlayan şey hikayedir. Neden başkalarının kapısını çalmaya devam edesin? Kendi playlistini oluştur. Temanı seç. Kendi şarkını birinci sıraya koy. Her hafta güncelle. Sosyal medyada tanıt. Bu hem dinlenmeni artırır hem network yaratır. Yayın günü geldiğinde tüm ekip sen olmalısın. Sabah link paylaşımı, öğlen mail listesi, akşam Reels, hikaye ve YouTube Shorts. Çünkü algoritmalar ilk 24 saati sever. Ve sen o 24 saatte ne yaparsan sonraki 24 haftan şekillenir. Unutma, playlist'e girmek sadece bir başarı değil, bir stratejinin sonucudur. Ama orada kalmak, bu artık gerçek bir sanat. Koza Müzik, müziğin kadar görünürlüğünle de fark yaratman için yanında. Daha fazlası için e-kitabımız yayında. Hemen biodaki linke tıkla, müziğini büyüt.